İşte az önce söyledik, bir izleyicimiz de atmış. Diyor ki İlhan Kesici'nin bu şeyini diyor neden dağıtmıyorsunuz? Vallahi İlhan Bey herhalde bir 10.000 tane dağıttı bunlardan. <laughs> Şuradan gösterelim. Ne bu biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Dünkü programda da çocuklar da göstermiş. AKP dönemi. Hah, bravo. Yok o hepsini kardeşim, ona aynısını verme. Şunu getir. Hah. Şunu ver, şunu ver. Dersu. AKP döneminin 2003-2016 dönemi ekonomik göstergeleri sevgili izleyiciler. Bir kitapçık küçücük, bakın şöyle şu kadar.
İnternette de var.
İnternette de var. İlhankesici.org'a girerseniz orada bulabiliyorsunuz. Ya atıp tutuyorlar ya işte, yok çok kadar çok iyi, ekonomi bu kadar iyi. Bütün şeyi rakamlarla büyük bir planlamacı olan İlhan Bey açıklamış, göstermiş. Az önce Elfin Tataroğlu da gönderme yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin pek çok teşkilatına gönderildi ama tabii hepsine göndermek mümkün değil. İsteyenler, bu konuya gönüllü olanlar, bu konuda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin propagandasına cevap vermek isteyenler bunu aldırır, print ettirir, her tarafa dağıttırır. İlhan Bey'e de ulaşırsanız o da gönderir size. Bunu da peşinden belirtelim. Yani çok sayıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin çalışan, nitelikli, dürüst, ilkeli siyasetçisi var. Onlara da buradan gecikmiş de olsa bir saygı selamı iletelim.